Merhabalar arkadaşlar, bugün dur lan. Ses çok gelecek. Herkese herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft P'de ilk galiba ilk bilmiyorum ama Türk yapımı Minecraft P'de tabii ki de map oynayacağız arkadaşlar. Türk yapımı bir, bir tane map oynayacağız. Şimdi her, her şeyi bir okuyalım. Sanırım ilk çeken kişi arkadaşlar söylediği gibi Game Hunter. Game Hunter'ı çok seviyorum arkadaşlar. Minecraft Pocket Edition'la ilgili e, bilgileri Game Hunter veriyor ve onu çok seviyorum verdiği bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum buradan. Game Hunter'a abone olun arkadaşlar. Ben de öneriyorum size, abone olun bence. Neyse arkadaşlar, ilk e, buradan okuyalım önemli duyurudan. Önemli duyuru: serverına olan arkadaşlar iletişime geçsinler. Map düzenleme, lobi alanı, P V P alanı, Skywars alanı ve benzer yapı isteyenler yardımcı olurum. Daha önce çoğu serverda builderlik yapmışlığım var. Facebook, Twitter, Instagram kullanmıyorum. Ee, Dark neyse Dark Smoker R C P F nokta com. İletişim için Skype K R D M N R C P arkadaşlar. Siz de bu map'i indirebilirsiniz arkadaşlar. Nereden mi? Tabii ki de altta verdiğim linkten arkadaşlar Game Hunter sitesi var. Oradan indirebilirsiniz. Altta linkte vereceğim buna. Herhangi bir YouTube kanalım yok. YouTube nokta com Game Hunter abone olmayı unutmayın. Zaten ben de onu diyorum. Sabahtan beri bunu diyorum. Game Hunter'a abone olmayı unutmayın diyorum. Arkadaşlar ne tarz mapler geldi. Bu arada arkadaşlar bu Türk yapımı map için arkadaşlar e, Türk yapımı map için e, like istiyorum arkadaşlar. Ne kadar olursa olsun ama yine de like istiyorum bu Türk yapımı map için arkadaşlar. Ben Türk yapımı map için, bu Türk yapımı map için like istiyorum. Neyse, Game Hunter'a video altına yorum olarak bırakın. Macera Puzzle Parkur Hikaye Redstone Survival Dropper iki Skyblock yorumlarınız için şimdiden teşekkürler diyor. Şuraya da okuyalım. Skype K R D M Recep Karaduman. Evet arkadaşlar, map'in yapımcısı Recep Karaduman arkadaşlar. Adı Recep Karaduman. Ee, YouTube kanalı yokmuş ama tabii ki de Game Hunter tanıyormuş. Neydi? Dark Smoker. Map için çok uğraştım. Umarım beğenirsiniz. Bu map'in ilk videosunu çeken kişi Game Hunter. İkincisini tabii ki de ikinciyi de çeken benim. İlk videosunu o çekti. İkinci videosunu ben çektim.
<laughs> Öyle arkadaşlar, ama başka Türk çeken var mı bilmiyorum. Game Hunter'dan alıp. Ben bu map'in zaten ben itiraf ediyorum. Çalmıyorum Game Hunter'dan arkadaşlar. Hiç öyle bir derdim yok. Neyse. Dropper map olan Türk yapan kişi tek benim sanırım. Başka tarz map'ler gelecek arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Recep Karaduman'la Recep Karaduman'a çok teşekkür ederim. Game Hunter'da bilmiyorum. Game Hunter'da çok teşekkür ederiz. Map şeyleri dolayı işte Minecraft P tarzında bize şeyler verdiği için, yardımcı olduğu için ve Recep Karaduman'a bu map'i yaptığı için teşekkür ediyorum buradan. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi nereden gideceğiz buraya? Arayalım arkadaşlar. Allah. Bir dakika. Allah'ım. Allah'ım. Bir dakika. Allah. Buradan düşeceğiz herhalde. Recep abi sen ne yaptın ya? Ama suya düştüm. <laughs> Mesela azıcık canım gitti. Aa, burada ne var? Buton var. Demek ki orada orayla tabii ki de bu butondan açacağız arkadaşlar. İlk başlayalım şimdi. Evet. Çıkalım çıkalım çıkalım. E, çıkalım. Şimdi şurayı da açalım. Evet. Oy, buraya da geldik hemen. Ama burası kolay yani ya. Allah! Öldüm ya. Abicim burada niye duruyorum ya? Recep abi bir spawn point çektirseydi şurada var. Yatak koysaydı şuraya ya. Ama öldüm. Niye öldüm lan ben? Neyse. Arkadaşlar map'in belki şey olur. Çok dakika gider yer. Çok dakika yer. Yanlışlıkla şeye girdim ya. Neyse. Belki çok dakika yer. İkinci bölümde çekerim. Ama ben yiyeceğini sanmıyorum. Yiyecekse yer. Yemeyecekse yemez. Ama ben orayı tutamadım şimdi, elim kaydı. E, kaydı demeyelim de yani. Neyse. Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim ya. Bu arada bu programda galiba ses problemi var. Çünkü sesim gayet iyi geliyor aslında. Ama galiba programın sorunu olduğu için kötü geliyor. Ben bağırıyorum aslında ya. Ben bağırıyorum, o kadar emek gidiyor. Ba o kadar çene çalıyorum. Hayır abi, Mobizen bir şey yapmıyor. Programın adı ayrıca Mobizen. Çünkü rootsuz.
Root yapmayı bilmiyorum ama altı yorumlarda verirseniz çok sevinirim. Ona göre dikkatli olun. Çünkü root yapmayı bilmeyen YouTuber bir arkadaşınız var. Suya atlıyorum ama. Ama suya atlıyorum. Haksızlık. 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 Ben bunu M C P Master'da mı oynasaydım ya? Keşke öyle yapsaydım abi ya. Artık neyse, Minecraft P'ye gelmişiz ama. Ama ben suya atlıyorum abicim yani. Haksız böyle bir şey olamaz. Abicim ha, şimdi ben çok iyi bir usta da olmayabilirim. Tekrar atlayacağım ya şuraya. Şuraya tekrar atlayacağım, tamam mı? Suya tekrar atlayamıyorum ama atlayamıyorum. Merdivenden çıksaydım. Ha, dur ya, şöyle hile yapanlar da olur ya. Buradan unuttum ya. Suya atlamazlar, direkt merdivenden inerler. Öyle düşünmedim ya bu. Ama ben ama neyse. Allah'ım yardım et bana. Şöyle canım. Tamam, doldu doldu doldu. Ben doldu. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Ben burada videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, sonunda birkaç kere denedim video durdurduğumda. Şimdi şöyle kırayım şurayı. Yeter ulan artık. Kıracağım şurayı. Şurayı da kır. Map benim değil mi abi? Kırarım. Kırarım lan, map benim. Recep abimizin ama bende de bir kopyası var herhalde, değil mi? Bizde de bir kopyası var. Ana burası su değil lan. Neyse. Orası su değilmiş lan. Ben orayı sanırım su. Ama halıymış arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şu an hile yaptık. Neyse, butonu da koyalım. Hilesini yapsaydık şu butonu yani. Hayır. Hayır. Düştük yine. Ya yine niye düşüyorum ya ben? Şurada spawn point çekseydi keşke ya. Abicim bir daha öyle yap ya. Yatak koy şuralara filan. Aa, dur lan, gittiğim yere yatağı alayım. Doğru lan. Ama o kadar uğraştırması yani, her yere yatak koysa diyorum yani. Recep abimiz öyle yapsaymış keşke ama neyse. Böyle de olur. Galiba kural yok map içinde ama kural olsaydı zaten ben uymazdım kurallara. Niye uyuyayım lan? Neyse, şimdi akşamsa zaten yatalım. Sabah olacak zaten.
Hep akşam kalıyor mu lan bunlar? Hep kalmıyormuş. Neyse. Allahu Ekber. Respawn. Evet. Allah, nerede doğdum lan ben? Allah'ım. Quick. Allah'ım ya. Sorun bir map aslında bu. Create yap ya. Create yapalım. Kendi bölgemizi bulalım. Galiba bu iki bölüm olacak ya, eminim ben. Of ya, bu map'i tekrar bulacağız şimdi ya. Neyse arkadaşlar, map bu kadar. Zaten ilk başını tanıttım. Neyse arkadaşlar, bu da tanıtma olsun madem. Neyse arkadaşlar, şimdi arkadaşlar çıkalım tekrardan map videoları izliyorsunuz. Like ve yorum atmayı. Şimdi herkese hoşçakalın arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsınız, beni çok sevindirirsiniz. Herkese hoşçakalın. Tekrardan bay bay.